Günde 24 saat işletme. Çok sayıda ülke ana nakliye hatlarına hizmet vermek için bir Loran verici istasyonları ağına sahiptir. Buradaki iki örneğe bakalım. Siasconset ve Bodie Adası. Biri ana istasyon, diğeri ise ikinci istasyon olarak bilinir. Bir an için eş zamanlı olarak kısa radyo enerjisi dalgaları yayan senkronize bir çift olarak çalışan bu iki istasyonu düşünün. Her iki kıyı istasyonu aynı anda terk ederek bir çift dalga havaya yayılır. Her yöne sabit bir hızda yaklaşık olarak saniyede 186 bin mil veya ışık hızında. Ve daha yakın istasyondan gelen dalga diğer istasyondan gelen dalgadan bir an önce gemiye ulaşacaktır. Loran gemi donanımı varış zamanındaki bu farkı milyonlarca saniye veya mikrosaniye cinsinden ölçer. Basitçe bir dalganın gemiye ulaşmasının diğer dalgaya göre ne kadar uzun süreceğini belirler. Şimdi bu aynı zaman aralığı iki kıyı istasyonunun menzili içinde ve birbirine bağlandığında birçok noktada gözlemlenecektir. Bu noktalar Loran konum çizgisi olarak bilinen bir hiperbolden gelir. Navigatörün bir düzeltme elde etmesine yardımcı olmak için özel olarak hazırlanmış Loran tabloları ve çizelgeleri belirli bir alanda karşılaşan çeşitli zaman farkları üzerinde doğru bir şekilde çizilmiş konum çizgileri içerir. Bir pozisyon hattına sahip olduktan sonra başka bir istasyon çiftinden okumalar elde ederiz. İki konum çizgisinin kesiştiği noktada doğru bir sabitleme sağlanır.